Motor.
Adım Tahir. Sınav süper geçti. Mektuplar ve konuşmalar tamdı. İnşallah geçeriz. 3.30'dan sonra tekrar görüşürüz.
Altın geçidi unutma.
Altın GEÇİT.
<laughs> Teşekkürler.
Başka yok.
Altın geçit ne altın geçit?
Teşekkürler. Altın belge altın geçitten alınır.
Ha. <laughs>
Ich heiße Sevda Kan. Çok güzel geçti. Altın Geçit'e teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı sonuçları bekliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Onur. Sınav çok güzel geçti. Altın Geçit'e teşekkür ederim.
Evet.
Ben Akif. Altın Geçit'te bekliyoruz.
Tamam, heyecanlanma. Rahat ol Akif. Tanıt kendini. Nasıl geçti sınavın?
Sınavım güzel geçti.
Aha.
A1 diploması için Altın Geçit'te bekliyoruz.
Kendine güveniyorsun yani bu konuda.
Evet.
Eğitimin nasıldı peki? 20 günlük bir eğitim aldın.
Çok güzel bir eğitim alıyorsunuz.
Bir soruyu soramadın sen sadece.
Aha.
Alacaksınız.
Evet.
13.
Öyle.
Ben cevap veremedim.
Bu kadar.
Evet.
İsmim Abdurrahman, soy ismim Karatürk, Yozgatlıyım. Altın Geçit'e çok teşekkür ediyorum. Harika bir sınav geçti. Yayında ve yapıp demeye geçen herkese teşekkür ederiz.
Evet. Evet efendim, buyurun.
21 yaşındayım, bekar.
<laughs> Sizin sınavınız nasıl geçti?
Benim sınavım vallahi anlamadan geçti güzel.
<laughs>
Şey bir de diyecektim. Altın Geçit'e teşekkür edeceğim ama kazanırsam.
Kesin kazanırsın ya.
Ben de konuş, kısmetimiz çıkar.
Kartlarım hariç öbürler iyiydi.
Yazsaydım şu belgeyi ya.
Artık kartlara bakacağız.
Bilmiyorum ablam, geçti bir şekilde.
İyi geçti yani sınavın.
Ya korktum.
Süper diyelim.
Ya dün vallahi en son yaptığım mektup en son.
Evet, başka konuşmak isteyen var mı arkadaşlar?
Altın Geçit'e teşekkür ediyoruz.
Birden 9'a kadar yazdım bırak.
İlk önce bir kendimizi tanıtalım, nereden geldiğimizi söyleyelim.
Ben Tuğba, Ankara'dan katılıyorum yarışmaya.
Ulan ben de bıraktım. Çalışma.
Altın Geçit'te bize sağladığı güzel fırsatlardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Vallahi bak dün birden 9'a kadar yazdım, saat 11'di. Klotya yazdım, nokta koydum, yeter yazdım, yazmıyorum.
Çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Evet.
Ben Gülsüm, sınav güzel geçti. Altın Geçit'ten katıldım ben de.
<laughs>
Bu kadar.
Ben Belgin. Altın Geçit'ten tabii ki katılıyorum <laughs> tekrar gene. Sınavım çok güzel geçti. Çok çok teşekkür ederim Altın Geçit'e.
O zaman kazanmak isteyenleri bir el sallayın bakayım arkadaşlar şöyle hep beraber.
Altın Geçit'e bekliyoruz herkesi.
Evet, kazanmak isteyenleri bir el sallayın.
Kazanmak isteyenleri bekliyoruz.
Kazandım mı kaybettim mi bilmiyorum ama.